Marmara Bölgesi'nin güneydoğusunda, Sakarya iline bağlı tarihi bir yerleşim merkezi uzanır, Taraklı. Bu kadim ilçe, yaklaşık iki bin yıldır yaşamın kesintisiz sürdüğü nadir Anadolu kasabalarından biridir. Tarihi milattan önce iki binli yıllara, Friglere kadar uzanır. Roma ve Bizans dönemlerinde bölgenin önemli geçiş noktalarından biri olmuştur. Osmanlılar buraya bin iki yüz doksanlı yıllarda gelmiş ve Taraklı kısa sürede bir Türk yerleşimine dönüşmüştür. Hatta, Osman Gazi'nin silah arkadaşı Gazi Süleyman Paşa'nın bu bölgeyi fethettiği rivayet edilir. Taraklı, adını halk arasında, o dönemde burada çokça yapılan tarak üretiminden alır. Bir dönem, İpek Yolu güzergahında yer alması sayesinde önemli bir ticaret durağı haline gelmiştir. Bugün bile Osmanlı döneminden kalma mimarisiyle ziyaretçilerini zamanda yolculuğa çıkarır. Yaklaşık yüz elli yıllık geçmişe sahip cumbalı, ahşap taraklı evleri, özgün Türk mimarisinin yaşayan örneklerindendir. Sivil mimarinin bu kıymetli örnekleri, iki bin on bir yılında Taraklı'ya Sakin Şehir unvanını kazandırmıştır. Bu unvan sadece yapılar için değil, burada yaşayanların ruh hali için de geçerli. Zaman burada başka akar. Daha yavaş, daha huzurlu. Gündüzleri yeşil doğanın kucağında süzülen bu tarihi doku, güneş ışığıyla parıldar. Hisar tepesinden bakıldığında, tarih ile doğa iç içe geçmiştir. Tepelerden yayılan köy evlerinin manzarası, gökyüzüne uzanan minarelerle tamamlanır. Her sokak, her taş, her çatı, sanki geçmişten bugüne bir şeyler fısıldar. Gece indiğinde, Taraklı başka bir kimliğe bürünür. Sokak lambalarının sarı ışığında parlayan taş yollar, camlardan sızan loş ışıklar ve sessizlik. Adeta bir masalın içine düşmüş gibi olursunuz. Yüksekten izlediğinizde, bu küçük Osmanlı kasabası yıldızların altında huzurla uyur. Taraklı, yalnızca bir coğrafi nokta değil. Bir tarihsel bilinç, bir mimari miras ve en çok da ruhu olan bir yerdir. Videomuzu beğenmeyi ve yeni rotaları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın.